Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Şımart Teknoloji'nin akıllı kumandasını inceleyeceğim. Biliyorsunuz artık Wi-Fi sayesinde evimizdeki birçok cihazı telefondan yönetebiliyoruz. Tabii ki de cihazlar akıllı olduğu zaman bunlar çok daha basit oluyor. Bunlar için zaten biliyorsunuz mesela Apple Home'un var, Google'ın ev var ya da Amazon Alexa gibi vesaire. Bunların sayesinde tek bir çatı altında tüm uygulamalarla bütün cihazlarımızı rahatlıkla kapatıp açabiliyoruz. İşte televizyondan tutun klimasına, vantilatörüne, T V box'ına, uydu alıcısına vesaire. Kumandası olabilen, yani akıllı özelliği varsa zaten direkt herhangi bir ekstra cihaz duymadan bunu telefonda uygulama üzerinden yapabiliyoruz. Ama diyelim ki biz bunları alamıyoruz. Biliyorsunuz ki hepsinin fiyatları çok uçuk seviyede. Özellikle de akıllı özelliği eklendiği zaman. İşte burada arkadaşlar bu akıllı kumanda devreye giriyor. Yani akıllı kumanda sayesinde akıllı özelliği olmayan, telefondan uygulama üzerinden yönetilemeyen, kumandası normal zamanda kumanda ile çalıştırabilen cihazları bu cihazın altında topluyorsunuz ve hepsini telefondan rahatlıkla yönetebiliyorsunuz. Öncelikle gelin tabii ki de bu kadar anlattığım bu cihazı sizlere bir göstereyim. Şımart Teknoloji bunu tabii ki de üretmiş ve bizlere satışa sundu ve ben de bir tane sizler için incelemeye başladım arkadaşlar. Şöyle cihazın kendisi bu kutunun içerisinde, bunu kenara koyalım. Türkçe ve İngilizce olacak şekilde baştan aşağı detaylı bir şekilde kullanım kılavuzu ve kurulum kılavuzu da çıkıyor içinden. Kapağı kaldırdığımızda şöyle yaklaşık bir metrelik bir tane Type-C şarj kablomuz gelebiliyor. Cihazın kendi dahili bir bataryası var. İsterseniz kendi dahili bataryasıyla, isterseniz sürekli aktif bir şekilde prize bağlayarak cihazı kullanabiliyorsunuz. Birçok firma sadece güç kablosunu gönderir ama adaptör konusunu tercihi size bırakır. Burada arkadaşlar Şımart sizlere bu tercihi bırakmıyor ve yanında bir tane de adaptörünü de gönderiyor ve bu şekilde yedek bir adaptörünüz yoksa hiç sıkıntı etmeyin. Zaten kutunun içerisinden çıkan içerikler sayesinde cihazınızı sürekli şarj edebilir veyahut da aktif bir şekilde prizde kullanabilirsiniz. Kutudan bunun haricinde herhangi bir parça çıkmıyor. Asıl zaten bizim en önemli parçamız cihazımız, yani kumandamızın kendisi. Şöyle hemen kumandayı bir çıkaracağım sizlere. Bu arada tasarım olarak çok minimalist bir kumanda. Şöyle bakın, sizlere yakından da göstermek istiyorum. Piyano Black plastik bir kaplaması var. Gayet çok hafif bir cihaz. Arka tarafta bir tane Type-C girişimiz var. Ön tarafta bir adet çalıştırma butonumuz var. Onun haricinde alt tarafta da havalandırma ızgaraları mevcut. Gördüğünüz gibi gayet küçük ve sade bir cihaz yapılmış. Şimdi gelelim bu cihazın kurulumuna. Kullanım kılavuzu içerisindeki Q R kodu okutarak ister iOS isterseniz de Android tabanlı cihazınıza Şımart Teknoloji'nin uygulamasını indirebiliyorsunuz. Ardından cihaz ekle butonuna geldik. Burada bakın gördüğünüz gibi direkt benim cihazım. Şöyle bakın beş saniye kadar basılı tuttuğunuzda önce çalıştırmanız gerekiyor. İsterseniz bunu güç kaynağında, isterseniz de güç kaynağı olmadan bağlantısını yapabiliyorsunuz. Şöyle bakın mavi ışığı gösterebiliyorsam size. Hızlıca yanıp sönüyor olması lazım. Bu durumda cihaz eşleşme modunda oluyor. Bakın zaten direkt uygulama gördü. Wi-Fi parolamı girdikten sonra gördüğünüz gibi kurulum aşamasının bitmesini bekleyeceğim. on saniye gibi bir sürede tamamlandı. Ben bunu şöyle oturma odasında kullanacağım için bitti diyorum ve çok hızlı bir şekilde bakın kumandanın kurulumunu yaptık. Gördüğünüz gibi akıllı kumanda şu anda elimde. Bu arada arkadaşlar bunu televizyona koydum ama yani şimdi size televizyon anlatacağım ama illa televizyonunuzun dibinde durmasına gerek yok. Zaten üç yüz altmış derece algılayabilen sensörleri sayesinde bunu bulunduğu, yani cihazın bulunduğu odada herhangi bir konuma bırakabilirsiniz. Ben şu anda buraya bıraktım.
Televizyonda kurulumumu sağladım. Şu anda bakın televizyon kumandası elimde yok. Elimde telefonum var. Daha önceden tanımlamış olduğum televizyon kumandam zaten şu anda bakın gördüğünüz gibi akıllı kumanda zaten yüklü. Ayrıca televizyonda ayrı bir şekilde geliyor. Şu anda bakın televizyon elimde şu anda Samsung'un hiçbir akıllı özelliği olmayan normal standart bir L C D televizyonu var. Şu anda bakın çalıştırıyorum televizyonumu. Evet, ışık yanıp söndü. Tabii eski bir televizyon olduğu için biraz geç açılıyor. Kumandadaki diğer farklı işlevleri de yapabiliyorum. Mesela farklı bir H D M I cihazına geçeceğim. Mesela H D M I'mde bağlı farklı bir cihaza geçebiliyorum buradan. Diğer farklı bir H D M I cihazıma geçiş yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi farklı farklı tüm fonksiyonları kullanabiliyorsunuz. Ana ekran kısmından şurada eğer akıllı bir özelliği olsaydı tabii burada ekran butonu olacaktı. Oradan geçişler olabilir ama benim televizyonum bu butonu desteklemiyor maalesef. Ayrıca bakın buradan kendiniz bir sayıda girip kanal değişikliği yapabiliyorsunuz. Şimdi bende normal yayın yok. O yüzden hani teliften dolayı zaten ekrandan bir şey gösteremiyorum ama mesela kanalların da geçişini görün bakın. Tepkimeyi görebiliyorsunuz değil mi? Bastığım anda direkt kanala geçiş yapabiliyorum. Gerçekten tepkimesi çok iyi bu arada. Kumanda çok hızlı bir şekilde yanıt veriyor ve ses arttırıp azaltabiliyoruz. Gerçekten bu konuda televizyona bayağı stabil çalıştı. Televizyonumu direkt hazır size anlattım ama tabii ki de kurulumda merak ediyorsunuz. Şimdi sizlere klimamı kuracağım. Bu arada arkadaşlar birçok farklı markanın, modelin, yani televizyon olsun, klima olsun vesaire birçok farklı cihazın hepsi var. Hepsi de eklenmiş, gerçekten bu konuda çok iyi. Bunun için ne olacak? Çalıştıracağınız cihazın kumandası tabii ki de kendi akıllı kumandanız ve akıllı telefonunuzun yanında olması gerekiyor. Bugün benim elimde Sigma marka bir tane akıllı özelliği olmayan standart bir tane klimamız var. Bakalım bunda deneyeceğiz. Herhangi bir problem yaşamadan kurulumumuzu yapabilecek miyiz? Öncelikle uygulamaya geldik. Bakın gördüğünüz gibi ekle butonundan yeni bir cihaz ekleyeceğim. Ben burada klimayı seçtim. Gördüğünüz gibi bakın birçok farklı marka model var. Ben hemen buradan kendi klimamın markasını buluyorum. Gördüğünüz gibi kumandayı cihaza doğru doğrultun ve eşleştirmek için aşağıdaki düğmeye basın diyor. Çalıştır butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi artık tamamıyla sadece şuradan bir kere kapatıp açmam klimamı çalıştırmaya, yani bu oda kumandasının içerisine yerleşmesine sebep oldu. Artık gördüğünüz gibi bakın burada tamamıyla halledebiliyorum. Kontrol edilebildiğini de özellikle cihazı soruyor. Yani bunu kontrol ettiniz mi, cihazınızı çalıştırdınız mı diye. Şu anda gördüğünüz gibi bakın aktif tamamıyla. Klimamı kapattım şu anda. Gördüğünüz gibi bakın kapandı. Uygulamada zaten siz de ekranda görüyorsunuz. Buradan sıcaklık, soğukluk, ayar vesaire hepsini yapabiliyorsunuz. Gerçekten bu konuda çok başarılı. Hemen test edelim tekrardan. Tekrar çalıştıralım. Şu anda bakın burada modunu sıcak, soğuk, nem alma vesaire bunlara göre ayarlayabiliyorum. Hızımı da şöyle düşük seviyede yapacağım ki ses sizi rahatsız etmesin. Sıcaklığını da buradan kendim gördüğünüz gibi bakın anlık bir şekilde ayarlayabiliyorum. Gerçekten çok hızlı bir şekilde tepkimesini göstererek klimamı çalıştırabiliyor. Kurulum yaptıktan sonra kumandayı gördüğünüz gibi ben iki farklı cihazımı tanımladım. Bu arada zaten sizlere bunun videosunu izlettim. Yani hem kurulumu hem de nasıl kullandığını gördünüz. Burada arkadaşlar size biraz da bu uygulamanın içeriğinden bahsetmek istiyorum.
Cihaz anlık olarak hem ortamdaki sıcaklığı hem de nem seviyesini ölçebiliyor. Buradan en azından ortamdaki sıcaklığı ve nemi öğrenebilmemiz çok iyi olmuş. Şuradan ayarlar kısmına geldiğim zaman bakın burada şarj yönetimi şu anda pil üzerinden, yani cihaza bakın bir elektrik gücü gelmediği için pil olarak diyor. Güç tasarrufu modunu alabiliyorsunuz bu cihazı. Nasıl oluyor derseniz de uyku modunu alıyor cihaz kendini. Herhangi bir cihazı çalıştırmadığınız sürece cihaz uyku moduna beklemeye alıyor ve bu şekilde pili çok daha uzun gidiyor. Eğer bu şekilde kullanmazsanız elektriğe takmadan ortalama iki gün, yani kırk sekiz saat dayanabiliyor bu cihaz. Ama kırk sekiz saat sonra şarjı artık yüzde onlara kadar düşüyor. Buradan bakın odadaki sıcaklık veya nemin anormal bir seviyeye geldiğinde bunu sizlere bildirmesini isteyebilirsiniz ve bunu da ayarlayabilirsiniz. Yani şu seviyeye düştüğünde veyahut da şu seviye üstüne çıktığında bana bildirim gönder diyerek ayarlayabiliyorsunuz. Bildirim türünde bakın gördüğünüz gibi burada düşük pil orasını ben uygulama üzerinden bildirim olarak alıyorum. İsterseniz sıcaklığı ve nemi de aynı şekilde uygulama üzerinden ayarlarını açıp kapatabiliyorsunuz. Ayrıca bu cihaza bir otomasyon da ekleyebiliyorsunuz. Ne yapabiliyorsunuz bununla? Mesela ben burada bir otomasyon ekledim. Mutfaktaki prizimi, yani mutfak diye isimlenmiştim ben. Ben o prizi mesela bunun elektrik kaynağını ona bağlayacağım. Otomatik olarak ben o prizi aç konumuna getirdiğim zaman direkt bunu da güç tasarrufu modundan çıkarıp veyahut da alabilecek. Yani nasıl yapacaksınız? Mesela ben bunu prizde değil, yani prizde olmadığı zaman da güç tasarrufu moduna alıyorum. Pilini daha uzun süreli tüketsin diye. Ama ben buradan elektrik vermeye başladım. Yani bunun şarjı olmaya başladı. Ardından da akıllı kumanda şarj gelmiyor, yani priz açıldığı için de kendini güç tasarrufundan çıkaracak. Bu şekilde bakın bir otomasyon sağlayabiliyorsunuz. Şımart Teknoloji'nin kendi cihazlar arasındaki bu tür senaryolar gerçekten çok başarılı. Ayrıca kurduğum klima veyahut da televizyonu ayrı bir cihaz olarak çıkarıyor bana. Ve bu şekilde bakın ben direkt akıllı kumandanın içine girmeden direkt televizyonumu, burada şu anda bakın elimde bir tablet var. Tabletimden veyahut da telefonumdan, yani uygulamayı hangi cihaza indirdiyseniz oradan direkt otomatik olarak kapatıp açabiliyorum vesaire, her şeyi yapabiliyorum. Zaten ben birazdan biraz önce sizlere bunu detaylı bir şekilde nasıl kullandığımı gösterdim. Cihazın üç yüz altmış derece çalışabilen sensörleri sayesinde odadaki tüm cihazlara hükmedebiliyorsunuz. Yani mesela klima burada ama televizyon bu tarafta. Bunlara nasıl etkiliyor diyorsanız üzerindeki üç yüz altmış derece sensörleri sayesinde hiç önemli değil. İsterseniz klima burada olsun, isterseniz de televizyon veyahut da işte ne çalıştırıyorsanız onun aynı ortamda bulunması yeterli. Konumu hiç fark etmez. Cihaz direkt bunu tamamıyla görüp algılayıp çalıştırabiliyor. Tek esprisi muhakkak arkadaşlar kumandası olan bir cihazı kullanmanız gerekiyor. Yani kumandası yoksa bu cihazı, o istediğiniz cihazı çalıştıramazsınız. Televizyonunuzun kumandası vardır, vantilatörünüzün kumandası vardır, klimanızın kumandası var. Bunları rahatlıkla uygulama üzerinden kullanabiliyorsunuz. Bu avantajları biliyorsunuz gerçekten çok önemli ve bunun için gerçekten çok yüksek bedeller ödüyoruz. Akıllı bir klima almak istiyorsak belki iki üç bin lira fazla para veriyoruz. Akıllı bir televizyon veyahut da işte akıllı bir vantilatör, yani ne çalıştırabiliyorsun işte uzaktan çalıştırma yöntemiyle çalışan cihazların hepsine çok yüksek bedeller ödemek zorunda kalıyorsunuz. Ama bugün arkadaşlar bu Şımart Teknoloji'nin akıllı kumandası sayesinde tek seferde düşük bir bedel ödeyerek artık hepsini akıllı hale getirebiliyorsun. Ben cihazın stabilitesi konusunda gerçekten çok beğendim ve bu ürünü artık evimde akıllı olmayan kumandalı cihazlarımı kullanmak için her zaman tercih edeceğim bir cihaz oldu. Evet arkadaşlar, Şımart Teknoloji akıllı kumanda incelemesinin de sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.